Herkese merhaba. YKS tercih döneminde olan arkadaşlarımız için birkaç açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle mezunu bırakıp bırakmamak konusunda kararsız olan arkadaşlarımız için birkaç cümle söylemek istiyorum. Eğer bu yıl elinizden gelen her şeyi yaptığınıza inanıyorsanız, daha iyisini yapamam diyorsanız bence bu yıl tercih yapmanız daha mantıklı olur. Ama potansiyelimi yeterince gösteremedim, daha iyi verim alabilirdim diye düşünüyorsanız tekrar denemekte fayda var. Eğer hangi bölümü yazacağınıza karar veremediyseniz istediğiniz bölümlerin ilgili üniversitedeki akademik geçmişini göz önünde bulundurmalısınız. Tercih etmek istediğiniz bölümler arasında bu yıl ilk defa kontenjan açılacak olanlar varsa onların puan aralığını bilmediğimiz için öncelikli sıraya yazmakta fayda var. Ve tabii tercih ettiğiniz bölüm sonucunda edineceğiniz mesleğin hem kamuda hem de özelde karşılığı olmalı. Ayrıca bölümünüzü bitirdiğinizde edineceğiniz mesleğin hala rağbet gören bir meslek olması da önemli. Tercih edeceğiniz bölüm sonunda edineceğiniz mesleğin meslek olarak bir tanımı olmasını ve istihdam alanlarını da göz önünde bulundurmalısınız. Ben sadece zihinlerdeki bazı sorulara açıklık getirmek istedim. Okullarımızda tercih danışmanlarımız ve YÖK Atlas başta olmak üzere tercih robotları teknik olarak size yol gösterecektir. Umarım herkesin severek ve isteyerek okuyacağı bölümü seçtiği bir dönem ve edineceği mesleği mutlulukla yapacağı bir yaşamı olur.